Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesirlerle çarpma işlemi problemlerini öğreneceğiz. Kesirlerle çarpma işlemini görmüştük. Eğer tam sayılı bir kesir varsa e, bileşik kesire çevireceğiz. Eğer doğal sayı tam sayı verilmişse paydasına gizli bir çekeceğiz. Pay ve pay, payda ile payda çarpılıp aynı hizaya yazılıyordu. Burada problemlerde e, hangi işlemi önce yapacağız, sonra yapacağımız önce belirlenecek, ondan sonra işleme geçeceğiz. otuz altının dörtte üçü kaçtır sorusunda otuz altıyı dörde bölüp üç ile çarpabiliriz. Yani biz burada modellersek şayet dört parçadan üçü, dörtte üç demek. dört parçadan üçü, otuz altının dörtte üçü kaçtır diyorsak otuz altı hepsiydi. e dört tane parça otuz altı ise otuz altıyı dörde bölerim dokuz. Burada bulduğum dokuz her bir parçanın değeri aslında. Burası dokuz, burası dokuz, burası dokuz. E bize üç tane boyandığına göre dokuz kere üçten yirmi yedi gelir. Bunu modelleyerek de görebiliriz. Ya da otuz altının dörtte üçü diyorsa zaten bunun eki varsa otuz altı çarpı dörtte üç demek. Hızlıca sadeleştirip kesirlerle çarpma işlemi yapabiliriz. Evet, sıradaki sorularla uygulamaya geçiyoruz artık. Fatih beş yüz yirmi T L'sini dörtte üçü ile cep telefonu almıştır. Buna göre Fatih cep telefonunu kaç T L'ye almıştır? beş yüz yirmi T L'sinin dörtte üçü cep telefonuysa beş yüz yirmi çarpı dörtte üç diyoruz. Buradan sonra ister önce sadeleştirme yapıp üçte çarpalım, ister direkt üçte çarpıp dörde bölelim. Cevap doğru gelecektir. Ee, gizli biri çekeyim buraya. Sadeleştirmeye bakıyoruz. Mesela dördü ikiye böldüm. iki. beş yüz yirmiyi ikiye böldüm. iki yüz altmış. Yine iki ile iki yüz altmış sadeleşir. Bir daha ikiye böldüm bir. Bir daha ikiye böldüm yüz otuz. Yani burada direkt dörde bölsek de oluyordu ama diyelim görmedik. yüz otuzu bulmak için iki kere ikiye bölsem de aynı cevap gelecek. Yani buradan sonuç yüz otuz bölü bir, yani yüz otuz bölü bir çarpı, pardon şurayı da yazalım, üç bölü bir oldu. Sadeleştirmesiz halini yazdıktan sonra e, yüz otuz çarpı üç çarpma işlemi yaptığımızda üç yüz doksan bölü bir gelir. Yani cep telefonu üç yüz doksan T L'ymiş. İkinci yolumuza geçersek burada direkt çarpma yazdık. Çünkü beş yüz yirmi T L'nin üç bölü dördü diyordu. beş yüz yirminin üç bölü dördü direkt çarp. Ya da modellersek biz dörtte üçü yine modelleyelim.
Bu da ikinci yol olsun modellememiz. Ama her zaman modelleme yolu en kolay yol olmayacak. Biz esas yolumuzu bu çarpma olarak belirlemekte fayda var. Şimdi buranın hepsi beş yüz yirmiymiş. Paramın tamamı beş yüz yirmi. Ben paramın dörtte üçü ile cep telefonu aldıysam beş yüz yirmiyi dörde bölüyorum. Buradan yüz otuz geliyor. E bunların her biri yüz otuz. dört eş parçaya böldüm. Her biri yüz otuz. E ben bu parçalardan üç tanesiyle dörtte üçü diyor ya. Yani şu kırmızıları alacağım için yüz otuz ile üçü çarparım. Yine üç yüz doksan T L cep telefonu ücreti çıkar. Yani ister direkt çarp, ister modellemeyle yap. Sonuç aynı gelecek. Hangi yöntem kolayına geliyorsa. İkinci soru. Zeynep elindeki iki yüz kırk tane cevizin altıda ikisini arkadaşına vermiştir. Zeynep'in kaç cevizi kalmıştır? Evet, artık modellemesiz yapacağım soruları. Ama modelleyerek de yapabilirsiniz. iki yüz kırk çarpı altıda iki yazıyorum. Şimdi çarpma yaparken gizli biri koyacağız buraya. Sonra sadeleştirme arıyorum. Mesela burada altı ile iki yüz kırk da sadeleşir. altı ile iki de. Hangisini istiyorsam onu yapacağım. Sonuçta çarpınca yine aynı cevap gelecek. Mesela ben direkt gördüm burada. altıya böldüm bir. altıya böldüm kırk. kırk çarpı iki seksen. E bir çarpı bir bir. Bu biri artık yazmasak da olur ama ben yine son kez göstereyim. seksen. E biz seksen tane cevizi arkadaşına verdik. E Zeynep'in kaç cevizi kalmıştır? iki yüz kırktan sekseni çıkartıyoruz. yüz altmış ceviz de Zeynep'in kalacaktır. Bunu şu şekilde de yapabilirdik. Mesela altıda ikisini arkadaşına veriyorsa altıda altısı hepsidir. altıda altıdan altıda ikiyi çıkartırsam altıda dört geriye kalan cevizler. Yani Zeynep'in kalan cevizleri. iki yüz kırkı altıda dört ile çarpsam direkt yüz altmış ceviz gelebilir. Yani bir sürü farklı yöntemimiz var. Hangi yöntem kolayımıza geliyorsa onunla çözeceğiz. Üçüncü soruya geçelim. dört tam dörtte üç T L'nin üç bölü iki katı kaçtır? Evet, burada direkt katı diyorsa zaten çarp diyor. Soruyu aynen yazıyoruz. dört tam üç bölü dört çarpı üç bölü iki. Çarpmada tam sayılı kesir olmayacağı için öncelikli olarak dört tam üç bölü dördü düzeltiyoruz. Bileşik kesire dönüştürüyoruz yani. dört kere dört on altı, on altı artı üç on dokuz. on dokuz bölü dört çarpı üç bölü iki. Burada sadeleştirme göremediğimiz için normal çarpma yapacağız. on dokuzda üçü çarpıyoruz. Burada iki basamak sayı olduğu için kafadan çarpamazsak yazarak da çarpabiliriz. Burada çarpmayı yaptığımızda elli yedi gelecek. elli yedi bölü sekiz. elli yedi bölü sekiz T L'ymiş. Ama biz burada tam sayılı kesir isteseydi, şimdi şıklar yok ama tam sayılı kesir nasıl çeviriyorduk onu da bir hatırlayalım. elli yediyi sekize bölüyorum. yedi kere var. yedi kere sekiz elli altı. Çıkarttım bir. O zaman yedi tam olacak. Yazalım. yedi tam. E payda aynen sekiz ise buradaki bir de paya gelirse yedi tam bir bölü sekiz lira oldu. Ortaya çıkacak cevabımızın. elli yedi bölü sekiz cevaplarda yoksa yedi tam bir bölü sekiz olmak zorunda. Dördüncü soruya geçelim. beş T L'nin on iki bölü beş katı kaçtır? beş çarpı on iki bölü beş. Burada gizli biri yapıyoruz. Sonra beşler çarpma işlemi ya, sadeleşir bir, bir. E, cevap ne gelir? on iki kere bir, on iki bölü bir yazmıyorum bölü biri. on iki bölü bir, on iki doğru cevap. Yani on iki bölü birdeki şu bir gizli bir. O gizli biri nasıl on iki varsa altına gizli bir yapıyorduk. Burada o biri çıkarttık. Cevap on iki T L geliyor. on iki lira olarak geliyor. Beşinci sorumuza bakalım. Feyza bir kitabın sekizde beşinin beşte üçünü okumuştur. Bakın yine buradaki ın in eki, iyelik ekimiz var. sekizde beşin beşte üçü diyorsa çarpacağım. Ne kadar okuduğunu bulacağım. Sonra Feyza kitabın kaçta kaçını okumuştur. Yani sadece çarpmamız yetecek. Eğer geri kaçta kaçı kaldı deseydi bütünden çıkartıyorduk. beş bölü sekiz çarpı üç bölü beş. Yine burada beşler sadeleştirilmek için bizi bekliyor. beşe böldüm bir, beşe böldüm bir. Pay kısmındakilerle payda kısmındakiler sadeleşiyor. Onu tekrar hatırlatalım. İlla çapraz sadeleşecek gibi düşünmeyin yani. bir kere üç, üç, sekiz kere bir, sekiz. O zaman kitabın sekizde üçünü okumuştur. sekizde sekizi tamamı, o zaman sekizde beşini okumamıştır diyebiliriz. Altıncı sorumuza geçelim. Emre parasının ikide birinin üçte ikisini harcadığında geriye parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi bir bölü ikisinin üçte ikisi diyorsa şurayı bulacağız önce. bir bölü ikinin iki bölü üçü, yani çarpıyorum. bir bölü iki çarpı üçte iki. Burada yine sadeleştirme gördük. İkiler birbirini götürdü. Cevap bir bölü üç geliyor. bir kere bir bir bölü üç. O zaman parasının bir bölü üçünü harcamış.
Geriye parasının kaçta kaçı kaldı diyorsa, e, paydam üç ise üç bölü üç bütün halidir paranın. bir bölü üçünü harcadım. Paydalar eşit. Pay çıkartılıyor. iki bölü üç ya da üçte iki geri kalan para. Kalan para gelecek. Son bir soru daha çözelim. yüz yirmi T L'nin beşte dördünün bir bölü ikisi kaçtır ya da ikide biri kaçtır? E burada yüz yirmi T L'nin dört bölü beşi diyorsa yüz yirmi çarpı dört bölü beş. Bitmedi. Bunun da bir bölü iki diyorsa çarpı bir bölü iki. Gerisi işlem. E biz bu alt tarafa gizli bir çektik. Sonra bu sefer mesela sadeleştirmesiz yapalım. Sadeleştirsek bu iki ile dört ya da iki ile yüz yirmi sadeleşebilir. beş ile yüz yirmi sadeleşebilir. Direkt çarptığımız düşünelim bakalım nasıl geliyor cevap. dört yüz seksen geliyor. yüz yirmi ile dördü çarptım. Sonra bir ile çarptım. dört yüz seksen. beş kere iki kere bir on. E zaten son basamaklar sıfırlar gideceği için dört yüz seksen bölü ondan cevap kırk sekiz lira olarak gelecek. Evet, böylelikle çarpma işlemi problemlerinin sonuna geliyoruz. Dersimizi yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Sosyal medyada paylaştığımız yeni içerikleri kaçırmamak için de Instagram ve Facebook sayfamızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.